Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün sulu köfte yapacağım. Önce köftesini hazırlayacağım. Yani bir iki yüz elli gram kıymam vardı. Biraz soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir çay bardağı galeta unu ekleyelim. Bir yumurta ekleyelim. Baharat ekleyelim. Toz biber, pul biber, karabiber, kimyon, tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymamız hazır. Şimdi yuvarlayacağım. Böyle devam edeceğim. Köfteleri yuvarladım. Şimdi hamuru yuvarlayacağım. Daha önce içli köfte yapmıştım. Hamurum artmıştı. Onu yuvarlayacağım. Ben böyle hazırlayacağım hepsi. Köftelerimiz de hazır. Tencereye yağ ekledim. Soğan ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Soğanım pişsin. Soğan pişti. Biraz domates salçası ekleyelim. Biraz biber salçası ekleyelim. Soğanın üstüne tuz atmıştım daha önce. Baharat ekleyelim. Toz biber, karabiber, pul biber, kimyon ekleyelim. Suyu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynar suyu ekleyelim. Suyum kaynasın. Suyum kaynadı. Bir bardak nohut ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Daha önce haşlamışım dolapta. Dolaba bırakıyorum. Şimdi köfteyi ekleyelim. Bu tarafta da kıymalı köfte kızartacağım ben. Bunlar da kızarsın biraz. Köftemiz kızartı. Biraz nane ekleyelim. Bunu da yemeğe ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. İki dakika daha kaynasın. Köftemiz de pişti. Çok güzel oldu. Bir servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemeğimiz de pişti. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.